Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Sizin de içinizde mutlaka bana yazılı olarak sormasa da içinizden ya bu dede Bahçeli ile Akşener'i ne kadar çok taktı diye geçirenleriniz vardır. Olabilir. Çünkü böyle kardeşlerimiz, böyle arkadaşlarımız var. Kimisi çok iyi niyetli. Hayır, Bahçelici ya da Akşenerci oldukları için değil. Büyük ihtimalle benim bu iki siyasetçiyi diğerlerinden daha çok eleştirmemden herhalde başka türlü işkilleniyor olabilirler. Peki doğru mu ben Akşener ve Bahçeli'yi diğerlerinden daha mı çok eleştiriyorum? Doğru. İtiraz etmem ona. Ama benim onlara yönelik eleştirilerim kişiliklerine, şahıslarına, karakterlerine falan değil. Yaşamlarına da değil, yaşam tarzlarına da değil. Ben onların zihniyetlerini eleştiri yönetiyorum. Canlarım, inanın çok deneyimliyim, çok tecrübeliyim ve insanlık tarihini, siyaset tarihini çok iyi biliyorum. Ben öyle inanıyorum, çok iyi bildiğime inanıyorum ve ben okuduğum tarihten ders almasını bilirim. Ve aldığım dersleri de sizlerle paylaşıyorum. Bakınız dünyaya, dünyada insanlığın başının en büyük belası iki kurum var. Bunlardan biri dincilik, diğeri milliyetçilik. Dinciliğin yanına mezhepçiliği de katacaksınız tabii ki, tarikatları falan da. Milliyetçiliğin yanına ise ırkçılığı katacaksınız. Siz bakmayın milliyetçilik şöyle böyle dediklerine. Dünyada Mustafa Kemal'in döneminde tarif ettiği şekilde milliyetçilik bugün yok. Mustafa Kemal'in tarif ettiği milliyetçilik millet bütünlüğüne yönelikti ve 100 sene önce doğrusu da oydu çünkü ulus devletler kuruluyordu. Dünyada ekonomi ancak ulus devletlerin kendi çabalarıyla zengin olmalarına imkan verecek genişlikteydi. O zaman bugünkü dijital teknoloji yok. Bugünkü ulaşım yok. Bugünkü iletişim yok. Devletler arasında ödeme yapmaya kalksanız nakit götürüyorsunuz. Ancak telefonlardan sonra 1000 tane 1001 tane şifreyle falan para akışı olmaya başladı. Ama şimdi öyle değil. X bankasından Y bankasına para gönderiyorsunuz. Siz daha para için gönderdi tuşuna bastığınız anda parayı gönderdiğiniz bankadan size kendi hesabınıza falancadan şu kadar para yatırıldı diye bilgi geliyor. Bugünün dünyası milliyetçiliği kabul edemeyen bir dünya. Mümkün değil çünkü. Bakınız dünyaya. Ekonomik sistem dünyadaki bütün ülkelerde hemen hemen aynı. Nasıl? Liberal demokrat kapitalizm.
Bazılarına liberal sosyal demokrat kapitalizm olarak da ekleyebilirsiniz. Ya da karma ekonomi. Ama fark etmez. Nihayetinde ekonomi liberal, yani özgürlükçü, yani mal, hizmet ve finansman, yani para özgürce ülkeler arasında dolaşabiliyor. Ve haliyle dünyadaki hemen hemen bütün ülkeler, birkaç ülke hariç hepsi işte bu sistemle yönetildikleri için aralarında ekonomilerde, daha doğrusu din, iman, para, ırk, millet, milliyetçilik de olmadığı için çok başarılı bir şekilde yürüyor ya da yürüyor idi. Evet, son 10, 14, 15 yıldır hatta bilhassa az gelişmiş ülkelerde ya da gelişmiş ülkelerde de yeniden milliyetçilik ve dincilik ön plana çıkınca siyasetçiler milliyetçiliği ve dinciliği istismar edince küreselleşme de zarara uğradı. Küreselleşme zarara uğrayınca haliyle ekonomiler yeniden krize girmeye başladılar. Oysa liberal demokrat kapitalizm küreselleşme olmadan olmayacaktı. Hesap oydu. 20. yüzyılın son çeyreği ile 21. yüzyılın ilk çeyreğinde hemen hemen bütün düşünce, plan, hesaplar buna göreydi. Ekonomi küreselleşecek, siyaset küreselleşecekti. Ekonomi küreselleşti ama siyaset küreselleşemedi. Hala dünyayı, çok özür dilerim, affedersiniz, bir hastalığı küçümsemek için kullanmıyorum ama bunamış, bunamaya yakın prostatı patlamış yaşlılar yönetiyor. Dünya bundan bir an önce kurtulmalı. Ben de o sınıfa girenlerdenim. Canım merak etmeyin. Ben de onlarla aynı dertten muzdaribim. Ben de zaman zaman büyük ihtimalle bunama geçirmemişsem de henüz bunama geçirme noktasına gelebilirim. Şimdilik bunama geçirmediysem günde 14-15 saat okumama, takip etmeme, izlememe, çalışmama borçluyum. Ben de bu sistemin dışına çıkarsam ben de yakında bunama geçirebilirim. Ama şunu kabul edelim. Dünyada bilim insanları, iş insanları ve ekonomik sistem siyasetçinin, siyasetin ve kanaat önderlerinin en az 60-70 yıl ilerisinde. Her zaman verdiğim örneği bir kez daha vereyim. Belki beni ilk defa izleyenler vardır. Ekonomik sistem, dünyadaki ekonomik sistem, yani küreselleşme, yani liberal demokrat kapitalist sistem, bir at arabasının önüne koşulmuş bir yarış atı.
Siyaset, siyasetçi ve kanaat önderleri ise aynı at arabasının diğer tarafına koşulmuş sütçü beygiri. Şimdi siz bir at arabasının bir tarafına yarış atını, bir tarafına sütçü beygirini koşarsanız randıman alamazsınız. Efendim yarış atı çok hızlı. Yarış atı ne kadar hızlı olursa olsun aynı arabayı çekecekleri için yarış atının hızı sütçü beygirinin hızını geçemez. Yani sütçü beygiri ne kadar hızlı gidecekse yarış atı da ancak onun hızına gidecektir. Dünyayı geride bıraktıran, dünyayı ekonomik krizlere sokan ekonomik düzen değil. Dünyayı krize sokan, bilhassa az gelişmiş ülke halklarını fakir bırakan liberal demokrat kapitalist sistem değil. Dünyayı krize sokan, bilhassa az gelişmiş ülke insanlarını, halklarını fakir bırakan siyaset sistemi, siyasetçi ve kanaat önderleri. Ya bunu insanlara anlatmak zorundayız. İsrail ile Filistin savaşıyor. Yıllardır savaşıyor. Toprak savaşı. Değil mi? İyi de eğer bu toprak dediğimiz savaş bu iki devletin topluluklarının arasındaki din savaşından kaynaklanmasa inanın bu savaş olmaz. Ne Filistinli bu kadar diretir, ne İsrailli bu kadar diretir. Oysa yine her zaman söylediğim gibi bir kez daha söyleyeyim. Ekonomik sistemi başarılı kılan, ki çok başarılı bana göre liberal demokrat sistem çok başarılı. Liberal demokrat sistemi başarılı kılan ise sistemin bütün ülkelerde bir ve bütün olarak uygulanmaya çalışılması. Ve haliyle liberal demokrat kapitalist sistem topluluklar arası iletişimi gerektiriyor ve bu iletişim kuruluyor. Yardımlaşmayı gerektiriyor. Bu yardımlaşma da sağlanıyor. Uzlaşmayı gerektiriyor. Uzlaşma da sağlanıyor. Ve adil bir paylaşımı gerektiriyor. İşte oradan sonra tıkanma başlıyor. Bilhassa az gelişmiş ülkelerin ve gelişmiş ülkelerin dincileriyle milliyetçileri işin içine bu iki kurumu sokuyorlar. Neden? Çünkü ekonomik sistemin bu adaletçi tavrı işlerine gelmiyor. Bakınız Devlet Bahçeli ne yaptı? Dün daha Murat Kurum'un yanında yer aldı.
Başka Murat Kurum'un yanında yer almak demek, Anagold Madencilik Şirketi'nin de yanında yer almak demek. Dünyanın bütün ülkelerinde gelişmiş, az gelişmiş, çok gelişmiş hangi ülkelere bakarsanız bakın bütün milliyetçi ve dinci partiler diğer emperyalist devletlerin, sömürgeci güçlerin emri altındadır. Milliyetçi Parti, Türkiye'deki Milliyetçi Parti sadece iki genel başkan değiştirdi. Kaç senede? 60 senede. Sadece iki genel başkan değiştirdi. Neden? Çünkü daha fazla genel başkan değiştirilmeleri demek onların da yeni dünya düzenine girmelerine imkan vermek demektir. Bahçeli 76 yaşında ama kafası 106 yaşında. Erdoğan onun için başarısız. Erdoğan baştan bana göre başarılıydı. Neden başarılıydı? Erdoğan çünkü daha önce liberal demokrat kapitalist sisteme entegre olabilmek için çalışıyordu. Liberal demokrat kapitalist sisteme entegre olabilmenizin yolu demokrasiden, hukuk devletinden, adil bir paylaşımdan, insan haklarından, bağımsız yargıdan ve kuvvetler ayrılığı ilkesine saygıdan geçiyor, bağlılıktan geçiyor. Erdoğan onlara uyduğu süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç de başarısız değildi. Neden? Çünkü dünyadaki küresel ekonomik sisteme entegre olabileceğine inanılıyordu. Şimdi gelişmiş dünya ülkelerinin para babaları diyorlar ki Türkiye'de Erdoğan bu Bahçeli ile beraber hareket ettiği sürece biz bu devlette iktisadi ilişki kuramayız. Çünkü bunların siyasi sistemi, bunların siyasetçileri ve bunların kanaat önderleri, dikkat edin bakınız, AKP'yi eleştiren ya da destekleyen, CHP'ye destek veren ya da eleştirenlere bakın taraflarda iki tarafında bir tek ortak noktası var. Milliyetçilik ve dincilik. Haliyle yeni dünya düzenine uyum sağlanamıyor. Ve haliyle Türkiye 8 bin 9 bin dolar kişi başına milli gelirle bir çamur deryasında patinaj çekiyor. Ancak az gelişmiş ülkelere dönüp baktığınız zaman Türkiye'de yaşanan neyse onlarda da aynı şeylerin yaşandığını görüyorsunuz. Ekonomik sistemin dünya düzenine uymasını isteyenler solcu da olabilirler, problem değil. Ama onların solculukları sosyal demokrasiyi talep eden bir solculuk. Onlara dikkat edin, bunlar eğitimli insanlar. Modern insanlar, medeni insanlar. Öyle şeriat devleti, ırkçılık, milliyetçilik gibi duygulara asla kapılmayan insanlar.
Dünyadaki başarılı olan ekonomik sistemin Türkiye'de de uygulanmasını isteyen insanlar. Sayıları az. Oysa eğitimsiz, cahil, din afyonuyla uyutulmuş, milliyetçilik gazıyla şişirilmiş, sadece ve sadece savaşlarda ve kan akıtılan meydanlarda o ülke egemenlerinin çıkarlarını korumak için canlarını veren insanlar sayısı diğerlerinden çok fazla. Yani eğitimsiz, görgüsüz, cahil, din ve milliyetçilik baskısı altındaki insanların sayıları sorgulayan, itiraz eden eğitimli insanlardan çok fazla. Haliyle demokrasinin en büyük zaaflarından biri işte bu. Demokrasi sandık sistemidir. Ama ne oluyor? Demokrasilerde genç bir adam düşünün. Bir köy çocuğu, bir kasaba çocuğu, büyük şehirlerde, varoşlarda büyümüş, yetişmiş, gecekondularda oturan bir çocuk. Ama yetenekli, ağzı laf yapıyor, karizmatik, yürüyüşüyle, gülüşüyle, her şeyiyle, hitabetiyle o cahil insanları acayip etkiliyor. Bir de fakirlik edebiyatını çok güzel yapıyor. Derken siyasette yükseliyor. Bir siyasi partinin genel başkanı bile olabiliyor. Hele siyasi partinin genel başkanı olarak girdiği seçimleri de partisi kazanırsa bir gecede ülkenin başbakanı ya da cumhurbaşkanı oluyor. O ülkenin cumhurbaşkanı ya da başbakanı olduğunda o gecekondudan gelen genç adam ülkesinin 100, 150, 200, 250 senelik geçmişi olan zenginlerinden çok daha büyük bir servete sahip oluyor. Nasıl? Kamu bankalarıyla, kamuya ait şirketlerle. Bu kadar basit. Araziler, ormanlar, göller, nehirler, her taraf o genç siyasetçinin oluyor. Bir imzayla istediği her şeyi yapabiliyor. Öbür tarafta atalarından 100 sene, 200 sene, 300 sene, 500 sene önce kalmış servetlerin sahipleri yıllarını vermişler. Eğitim, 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 öğrenim görmüşler. Modernler, medeniler, her türlü dünya zevklerini biliyorlar. Dünyaya uyum sağlamak istiyorlar. Ama bir gecede o seçim sandığından çıkan genç gecekondulu adamın arkasında kalıyorlar. Onun iki dudağından çıkacak bir ferman ile, bir buyruk ile şirketleri bile ellerinden kolayca alınabiliyor. İşte canlarım, gelişmiş bir dünya ülkesi olmak isteyen az gelişmiş ülkelerin hepsine, bütün halklarına naçizane tavsiyem.
Din ve milliyetçilik sadece dünya insanlığının değil, sizin de geleceğinizin hırsızıdır. Dünyanın, insanlığın en büyük baş belası dinler ve milliyetçiliklerdir. Tabii ki bütün dinler kaldırılsın demiyorum, hayır. Siz eğer dininizi normal şartlarda Tanrı ile kendi aranızda yaşayacaksanız, ibadetlerinizi, dini ritüellerinizi sadece ve sadece gelecekteki inandığınız ahir dünya için hazırlayacaksanız problem yok. Ama siz din afyonuyla uyutulup sizin dini inançlarınızı istismar eden gerici, yobaz, hırsız, sahtekar, üçkağıtçı politikacıları seçmeye devam ederseniz çocuklarınızın geleceğini de çalmaya devam edersiniz. Etmeyin, eylemeyin. Lütfen etmeyin, eylemeyin. Canlarım, şimdi bir iki de küçük haber var. Bir bakayım müsaade ederseniz. Onlardan sonra bitiriyorum. Fatih Erbakan dedi ki, AK Parti heyeti bize il ve ilçe adaylıkları yerine 2-3 belediye meclisi üyeliği teklif etti. 14 Mayıs'ta Türkiye genelindeki %3 oyu da kendileriyle işbirliğinin yüzü suyu hürmetine aldığımızı söylediler. <laughs> Bu demek ki Erdoğan Fatih Erbakan'ı hiç önemsemiyor. Yani Erdoğan şöyle düşünüyor. Ben bu Fatih denen çocuğun partisine Cumhurbaşkanı seçilebilmek için ihtiyaç duydum ve o tavizi verdim. Aldığı 4 tane 5 tane milletvekilliği benim hiç umurumda değil. Çünkü parlamento zaten benim emrimde. Bu çocuk bunun farkında değil galiba diyor kendi kafasından. Öyle düşündüğünü tahmin ediyorum. Ben onun diyor sayesinde Cumhurbaşkanı seçildim. Ondan gelen %3 oy beni Cumhurbaşkanı seçtirdi. Şimdi bu daha ne istiyor? İşte bak 4-5'te milletvekili var. Daha ne istiyor? Allah'tan belasını mı istiyor? Vermeyin taviz diyor. Çünkü Erbakan'ın sonunda taviz vereceğini biliyor. Erbakan sonunda taviz verir mi? Adaylarını çeker mi? Bilmem. Çeker ya da çekmez. Türkiye'deki siyasetçilere inanıp da güvenip de onların tavırlarına bakıp da tahminde bulunmaktan vazgeçtim. O hatayı bir kere yaptım. Kaldı ki bakınız, Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek demediğim halde, seçilsin dediğim halde biliyorsunuz değil mi başıma neler geldi? Ya ne hakaretlere uğradım, ne küfürler. Şimdi pek çoğu benim haklı olduğumu görüyorlar. Meral Akşener'in Kemal Kılıçdaroğlu'na kazık atacağını söyledim, haklı çıktım. Hem videolarımda söyledim hem Korkusuz Gazetesi'nde yazdım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki bir grubun Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilmesini istemediğini yazdım ki bunların arasında bir numarada kullanılan Muharrem İnce'ydi. İnanmadılar bana. Değil mi canlarım? Belki sizin içinizde de inanmayanlar vardı. Şimdi aradan 9 ay geçti, 10 ay geçti neredeyse bana inanmaya başladınız. İnanmaya başladılar. Nereden biliyorum? Kimileri geliyor. Çok saygılı bir şekilde benden özür diliyorlar. Herhalde okuyorsunuzdur. Olabilir. Kabul ediyorum. Hiç kırgın değilim ki ben size diyorum. Vallahi olabilir. Bunlar çok normal şeylerdir. Canlarım, insanların kendi çıkarlarını korumalarından daha tabii bir şey düşünemiyorum. Bunlar normal şeylerdir. İnsanların çıkarlarını korumaları. Zaten liberal felsefenin özü de birey kendi çıkarlarını korursa, her birey kendi çıkarını koruduğunda bu toplumun ortak çıkarı haline gelir. Böyledir. Ama siz liberal, demokrat, kapitalist bir sistemde bir tarafa milliyetçiliği, bir tarafa dinciliği koyup karşılarına az sayıda benim gibi liberali koyarsanız olmuyor. Olmuyor, yürümüyor. Ya toplum iktisadi görüşlerinde, dinle ilgili görüşlerinde tamamen özgür kalacak. Kimse kimseye müdahale etmeyecek. Herkes birbirine saygı duyacak. İktidara gelenler de sen bana oy vermedin demeyecek. Oy veren vermeyen herkese ülkede eşit olarak davranacak, adil olacak. O zaman ülkeler kalkınacak. Ya da bizim gibi böyle olursa patinaj çekip duracağız. Nitekim patinaj çekiyoruz. Şimdi işte siyasetçi Fatih Erbakan, Türkiye'nin, Ankara'nın, İstanbul'un, İzmir'in çıkarları umurunda bile değil Fatih Erbakan'ın. Fatih Erbakan şuna bakıyor. Ben mevcut durumumu nasıl korurum? Gelecek seçimlerde, 4 sene sonraki seçimlerde Erdoğan'ın elinden en azından şu şeriat ve din konusunu, din silahını nasıl alabilirim? Erdoğan şu anda o din silahını vermek istemiyor belli ki. Şu anda vermek istemiyor. Ama ben aynı Erdoğan'ın önümüzdeki 1 Nisan'dan itibaren bugünkü Erdoğan olmayacağı kanaatindeyim. Eğer 1 Nisan'dan itibaren de bugünkü Erdoğan olacak olsaydı, Müslüman kardeşlerin liderlerini Türkiye'den kovmaz, onların vatandaşlıklarını iptal etmezdi. Mısır'la barışmazdı. Esad'la barışmak için adeta yalvar yakar olmazdı. Amerika Birleşik Devletleri'ne öpücükler, gülücükler dağıtmazdı. Bu Erdoğan 1 Nisan'dan itibaren bugünkü Erdoğan olmayacağı için bütün bunları yapıyor. Ya ben öyle görüyorum. Evet canlarım, son bir haberim daha kısaca. Bana çok ilginç geldi. Bir de tabii Merkez Bankası'ndan kısaca söz edeceğim. Maden İhracatçıları Birliği Başkanı'nın kim olduğunu biliyor musunuz? Maden İhracatçıları Birliği. Hani şu Anagold Madenciliğin şirketinin de başkanı olan sayılır. Birlik başkanı olunca onların da başkanı oluyor. Kim?
Rüstem Çetinkaya. Kim bu Rüstem Çetinkaya? Halen cezaevinde yatmakta olan ve bütün dünyada Türkiye'nin Escobar'ı olarak tanımlanan Urfi Çetinkaya'nın oğlu. E canım oğlu Urfi Çetinkaya hapiste, oğluna ne? Demeyin yahu, adam hapiste, Urfi Çetinkaya'nın oğlu da geçen gün tutuklandı mı? Gözaltına mı alındı? Büyük ihtimalle tutuklanacak Rüstem Çetinkaya, yani Türkiye Maden İşverenleri Birliği Başkanı şu anda polis nezaretinde ya da belki de hapis cezaevine koydular. Neden? Uyuşturucu kaçakçılığından. 37 ton uyuşturucu yakalandı. <laughs> İyi ki Ali Yerlikaya var. Evet, iyi ki Ali Yerlikaya var. Ya Türkiye boş bırakılmış bir mezbaha gibiymiş. Evet. Bıçaklar öküzlerin elinde. <laughs> İnsanlar öküzleri kesip de insanlığa yedirmiyor, içirmiyor. Öküzler insanları kesiyormuş. Bereket Ali Yerlikaya gibi birisi geldi de şimdilik gayet iyi gidiyor. Öküzlerin elinden bıçakları aldı. Öküzleri attı mezbahanın içine. Atabilir mi? Devam ettirebilir mi? Bilmiyorum. Devam ettireceğini zannediyorum. Çünkü Erdoğan'ın hukuk devletinden ve gri listeden çıkmaktan başka hiçbir çaresi yok. Türkiye bu şartlarda turizmde kırmızı bölge, ekonomide gri bölge, din devleti endişeleri, tarikatlar almış başını gidiyor, yobazlık had safhada, devletin, ülkenin kurucu cumhurbaşkanına hakaretler rahat, çok rahat, İsteyen istediği hakaret ediyor, kimseye bir şey denmiyor. Ya böyle gidemez Türkiye ya. Erdoğan da böyle gidemez. Mümkün değil ya. Onun için diyorum Erdoğan 1 Nisan'dan itibaren 180 derece değişmek zorunda. Son, Merkez Bankası yarın ne yapar? Merkez Bankası'nın yarın ne yapacağı konusunda elbette çok büyük iddialı konuşacak değilim ama genel kanaat o ki %45 faiz sabit orada kalacak. Mart'ta da aynı şekilde kalacak. Büyük ihtimalle böyle konuşuyorum. Peki Nisan'dan sonra ne olacak? Nisan Para Piyasası Kurulu toplantısında faizler düşürülecek mi? Ne düşürülmesi? O hiç ihtimal dahilinde bile değil. Artacak mı? O günün şartlarına bağlı. O günün şartları ne getirecek bilmiyoruz. Artabilirdi. Ama eğer faizler artacaksa bilin ki dolar da devalüe, Türk parası da dolar karşısında devalüe edilecek haliyle avro karşısında da sterlin karşısında da devalüe edilecek. Başka başka çıkış yok. Başka no way out. Canlarım, enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.